Merhabalar Filiz Hanım, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için acıbadem pastası yapıyoruz. Orijinalini aratmayan, çok beğenilen efsane bir lezzet. Acıbadem pastası ya da acıbadem keki de diyebileceğimiz bu mükemmel lezzeti yapmak için önce pandispanyasını hazırlıyoruz. İşe pandispanya yapmanın ilk klasik hareketiyle başlıyoruz. Oda ısısında olan dört tane yumurtayı çırpma kabımızın içerisine koyalım. Hemen üzerine klasik su bardağı ile bir bardak toz şekeri de ilave ettikten sonra mikserle çırpmaya başlayalım. Yumurta ve şeker biraz bütünleştikten sonra yaklaşık bir dakika sonra bir Türk kahvesi fincanı ile sıcak su ekliyorum. Sonrasında mikserin yüksek devirde çalıştırarak yumurta ve toz şekerden oluşan bu karışımın rengi açılıp beyazlayıncaya kadar, yani köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. İçerisine ilave ettiğimiz sıcak suyun da etkisiyle kısa bir sürede istediğimiz kıvama ulaştık. Artık mikser kullanmayı bırakabiliriz. Pandispanyayı ısınmış fırında pişireceğim için şu an fırınımı da yüz seksen beş derecede ısıtmaya başladım. İsterseniz hemen malzeme listemize bir göz atalım. Acıbadem pastasının pandispanyası için gerekli olan malzemeler: dört adet orta boy yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, iki su bardağı elenmiş un. Bu tarifi ilk defa görüyor ve bugüne kadar hiç tadına bakmadıysanız bu acıbadem pastasına bir şans verin ve mutlaka deneyin. Gerçekten yediğiniz zaman damakta bıraktığı o tat muhteşem. Son olarak kuru malzemeleri ilave etmiştik. Güzelce karıştırdık ve pürüzsüz bir pandispanya harcı elde ettik. Kıvamı bu şekilde olmalı. Bu tarif için büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Yağlanmış borcamı harcımızı her tarafı eşit olacak şekilde yayalım. Her zaman kek ve pastalarımızı fırının hangi ayarında pişiriyorsak fırını o ayarda yüz seksen beş derecede ısıtalım ve hazır olan tepsimizi fırına göndermeden olduğu yerde böyle birkaç kez vuralım ki hava kabarcıkları çıksın. Şimdi sıra geldi pastamıza o acıbadem lezzetini verecek olan harcı hazırlamaya. Bunun için iki yumurtayı klasik su bardağı ile bir buçuk su bardağı toz şekeri bir kabın içerisine koyalım. İster mikserle ya da çırpma teli ile bu ikiliyi güzelce karıştırarak köpürtelim. Çırpma işlemi devam ettikçe rengi açılacaktır. İstediğimiz kıvama geldiği zaman yine klasik su bardağı ile bir buçuk su bardağı sıvı yağ ilave edelim.
Karıştırmaya devam ederken bir buçuk su bardağı Hindistan cevizini de ilave edelim ve tamamen harcın içinde kaybolmasını sağlayalım. Son malzememiz ceviz. Bu tarif için kullanacağım cevizleri dişe dokunur şekilde olması için bıçakla kestim. Ve en son olarak iri iri doğranmış bir buçuk su bardağı cevizi de ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Acıbadem harcı için malzeme listesi: iki adet yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir buçuk su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı Hindistan cevizi, bir buçuk su bardağı ceviz ya da fındık. Acıbadem harcı hazır. Hemen fırından çıkarmış olduğum pişmiş olan kekin üzerine yaymam gerekiyor. Fırını kapatmadım. Fırın çalışmaya devam ediyorken bu işlemi yapıyorum. Hazırlamış olduğum harcı kekin üzerine hızlıca eşit olacak şekilde yaydıktan sonra tepsimi tekrar fırına gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Acıbadem pastasını hazırlamak için bu birinci yöntem. Yani kek soğumadan harcını koyup tekrar pişirmek. İkinci yöntem ise keki bir gün önceden de hazırlayabiliyorsunuz. Büyük bir kolaylık oluyor. Acıbadem pastasını ne zaman yapmak isterseniz harcı hazırlayıp yine yüz seksen beş derecede ısınmış fırında pişirebilirsiniz. Acıbadem pastasını üzeri kızarana kadar pişirdikten sonra hemen fırından çıkartalım. Pastamızın üst kısmı fırından çıktığı zaman çok yumuşak ve kırılgan oluyor. İçini çekmesi için soğumaya bırakalım. Tamamen soğumuş olan acıbadem pastasını servis yapacağınız zaman dilimleyerek sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Yapımı çok kolay olan, çokça lezzet içeren bu pastayı ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.